Ulan Tülay'ı uykudan mı uyandırdı kalk yayın aç diye? Allah kahretsin. Oğlum ne güzel bu yoktu ya.
Ya özlemişsinizdir diye geldim.
Sana WhatsApp'tan bir şey yazdım. Bakar mısın WhatsApp'tan yazdığıma?
Evet, cevap verdim.
Ha bir dakika bakayım. Hayır sen uykudan mı uyandırdı seni her kalk diye ya? Allah kahretsin ya.
Yo. Zaten yayını izliyordum.
Allah kahretsin. Hayır bırak kardeşim, bıraksanız da bir saatte ben alayım ya.
Benim izlemediğim yayın olur mu?
Tülay. Tamam, olur mu? Senin sıralamada olmadığın gün olur mu? 27 binim var. Maşallah.
Evet.
Bir şey olmaz korkma. Her 800K jetona çevirirse zaten o sonsuza kadar devam eder. Neden yayın açtınız Tülay Hanım?
İster. Neden mi yayın açtım? Sıkıldım.
Yoktun, yarım saattir yoktun, 40 dakikadır.
Çünkü 12.1'de rakibim büyüktü. O yüzden açmadım.
Ne güzel TikTok be. Ha, teşekkür ederim, sağ ol.
Ne güzel TikTok be.
Sağ ol. Senin rakibin her zaman büyüktü canım. Şimdi değil. Teşekkür ederim bana öyle söylediğin için. Help'i kastetmiyormuş gibi dikkat şu anda davranıyorum. <laughs>
<laughs> O yüzden günlerdir 12.1'de yayın açamıyorum.
Saçların çok güzel olmuş maşallah. Help hoş geldin. Hoş geldin Help. Hoş geldin. 40 level Help. Hoş geldin. Ayhan Kayalı teşekkür ederim abi. Help burada. Serkan abi hoş geldin. Evet Help burada. Ne olsun istiyorsun Help? <laughs> Ne olsun istiyorsun? Bu işin sonu yok ya, biliyorsun değil mi? Gerçekten yok bu işin sonu. Lütfen. 12'ye alıyorum. Biri bırak hiç olmazsa. Bay Gizem'e teşekkür ederim.
Onur her sonunu düşünseydi 3 senedir her gün yayında olmazdı ya.
Ya Tülay bir dakika dur Allah aşkına. Sen de Kurtlar Vadisi'ni yarım yamalak izleyip izleyip konuşma ya.
Vallahi hiç Kurtlar Vadisi'ni izlemedim ben ya.
Help. Allah'ın cezası dur ya. 27 binini alayım da şimdi gör. 27 binini help. Burada mısın? Help burada mısın? Ne zaman yaptın bu bini?
Vallahi gündüzleri falan açıyorum ben ya.
Of, Allah yardımcısı olsun gündüzdekilerin. <laughs> Gündüzdeki kaçta açıyorsun saat?
Böyle 5 sularında falan iftara yaklaşırken.
İftara yaklaşırken iftarını yapıyorsun milletine. Çok güzel. Saçların çok güzel olmuş ama Tülay, gençleştin ha sen.
Öyleydim zaten. Kaç yaşındayım?
Söylemeyeyim.
<laughs> Öyle mi?
Maşallah. Söyle. <laughs> Arkadaşlar ne yazdı? Ne yazdı lan?
Help mi yazdı?
Ya şu Help'in numarasını bulun da dağıtın ya. Slot mulot sitelerinden mesaj atın şu Help'e. Devamlı telefonla kafayı yedirtin şurada 2-3 gün ya. Giremezsin bir buraya. Neye evet dedi? Bir şeye evet demiş Help.
Ha.
Neye evet dedi?
Neye evet dedin Help?
Help'e bak, sanki Uganda Cumhurbaşkanı ile konuşuyormuşuz gibi anlaşmaya çalışıyoruz. Evet Help, neye evet dedin? <laughs> Help, bizi duyuyor musun? What's wrong now?
İki katı da gelmedi. İki gözüm var, winleri almasın diyor.
İki gözü mü varmış? Benim kaç gözüm var? Ulan zaten alabileceği bir rakamda değilim ki. Baksana şuraya.
Şu anda vahim.
Ha şuraya bak. Nasıl yani? Şu an bunu geçemiyor mu Help? Yani koskoca Help şu an şunu geçemiyor mu?
Kendi geçmek isterse geçer, geçmek istemezse geçmez ki.
Tülay sen niye böyle konuşuyorsun lan atasözleri ve deyimler sözlüğü gibi? He? İyi, azdan az çoktan çok gider, buyurun.
Diyor ki bir dakika bir dakika.
Tamam, madem o şekilde konuşuyoruz.
Onur diyor ki winleri almasın, biz de biri almayalım diyor.
He, he. Yarın almayacak mı?
Yarın almayacağım mı?
Yarın biri almayacaksa almayacağım. 12 milyon Tülay.
12 milyon, evet, herkes 12 milyon yok diyor.
12 milyon TL Tülay. Ne?
Söz diyor, yok diyor. Açmıyor.
Vallahi mı?
Bir şey diyeceğim. Yayıncılıktan gerçekten çok sıkıldı.
Allah razı olsun. Çok Allah razı olsun gerçekten. Yarın açmıyor mu şimdi kesin?
Yok, açmıyorum, söz diyor.
Ama başka bir hesaptan gidip ya da başka birinde bir yapmayacak. Hiç karışmayacak yarın.
Yok ya.
Kesin mi?
Tabii kendi açmayacak.
Tülay. Başkası da açmayacak ama. Yemezler koçum. Sen açacağım bu sefer ne fark ediyor?
Allah aşkına. Bir şey diyeceğim. Tamam diyor.
Hayır, hiç kimse bir şey yapmazsa olur. Okey. Hiç kimse bir şey yapmayacaksa.
Ya pusu atarlarsa?
Al. Al bak.
He.
Help! Help! Al. Al. Neyine güveniyorum ki Help'in? Neyine güveniyorum ki, al. Arkadaşlar alırsak alıyorum lan. Asla ayırmam PK'yı. Eğer alırsak alıyorum lan binleri. Vallahi burada alabilecek birileri var biliyor musun? Davut. Help at at bir tane daha at. <laughs> Help bir cümlemle bir tane daha attı. At bir tane daha at at. At. Lan! Lan oldu mu? Arkadaşlar Help'in yüzüne bir su çalın. <laughs> Help'in tansiyonu bire düştü bire. <laughs> Real life. <laughs> Arkadaşlar Help'e lokum dağıtın lokum. <laughs> Real life. Ulan onu nasıl attı son saniyeden? Help'e bak böyle attı bak kesin.
O kadar tecrübeli yani.
Bir daha kesin böyle yaptı.
<laughs>
Aman akına.
Yok vallahi ben hiç tepki vermedim. Sen ayağa kalktın, sevindin sonra
Real life. Sen ne tepki vereceksin? Sen verir misin? Yapıyor muyuz bir tane daha?
ben tepkisizim biliyorsun.
Bir tane daha yapıyor muyuz?
Yok ya, hiç gerek yok.
Bence de. Bence de.
<laughs>
Kaç saniye olur? Ha yapabiliyorsanız yapın. Bamya help. Yazmayın arkadaşlar. Lütfen.
Yok, senin için söylüyorum.
Hayır. Bamya help. Yazmayın. Bakın arkadaşlar yazmayın öyle şeyler. Real Life yazın kalp koyun. Çok teşekkür ederim Real Life abi. Bamya help. Yazmayın oğlum. Yazmayın öyle şeyler aşağı chat'e. Lütfen evet. Yapıyor muyuz?
Ya senin için söylüyorum, hiç gerek yok.
Ben çok rahatım.
Biraz.
He? <laughs> Korkuyorsan 28 bininden sen bilirsin yani. Herkes bir daha yapın çok zevkli oldu diyor.
<laughs> Yok. Kim?
Bütün chat bir daha bir daha bir daha yazıyor herkes.
Yok ya.
Biz şimdi insanların kalbini mi kıralım yani? Bak şu anda 1 ve 2'deyiz. Çok heyecan verici bir PK olabilir.
Yap yap. Arkadaşlar hiç Onur az önce değişik bir stres yaşadı.
Hadi.
Önce sevindi, sonra üzüldü.
Hadi.
Buna hiç gerek yok.
Yo benim psikolojim zaten alt üst live boş ver. Her türlü duygu geçişine okeyim. Hadi.
<laughs> Git şuradan.
Çin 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 çin.
Hareketlere bak.
Ananas. Hadi yemiyor mu?
Tamam, alacaksan al o zaman, tamam.
Tülay bu bırak şu Türk filmi karakter hareketleri lan. Türkan Şoray gibi de alacaksan al o zaman binlerimi.
Al, senin olsun.
Allah'ın belası herif al. Böyle konuşma. Hakkımla alacağım. Help burada mısın help? Arkadaşlar Bamya help. Bamya help yazmayın. Lütfen. Uyarıyorum bakın 20 seferdir aynı şey için uyarıyorum. Bamya help yazmayın lütfen. Ne olursunuz. Patlıcan Real Life yazın. <laughs> Real Life. Tülay bir gerilim var mı?
Ya. Ne zaman gerildiğimi gördüm.
Doğru söyle. Ha, belki içten içe geriliyorsundur, belli etmiyorsundur. Şu an tam ortamda şöyle bir müzik var bak. Bak. Tülay'la odaya gitsek bu oradan da eğlenmez ha. Vallahi SMS attırır kendine.
Real Life teşekkür ederim.
Real Life abi yanlış mı attın abi?
Joker.
Tülay ne yapıyorsun ya öyle? <laughs> Tülay ilgimi dağıtmaya çalışıyor şu anda. Evet arkadaşlar, kim geldi? Yalnız Kurt abi hoş geldin. Abi final PK'sı kaybeden TikTok'a veda ediyor. Her bırakacak kaybederse TikTok'u, öyle söyledi. Onur abi hoş geldin. Onur 2761 buyurun. Onur Sermik ailesi 28 bini var. 28 bini var. Tülay Bülbül'ün. Rus spikerler gibi sakin. Çok güveniyor kendine. Özgüveni aşırı yüksek. Help orada, evet. Help başladı abi buyurun. Help başladı buyurun.
Gelini gelini amcam gelini, sarmadan ölmem o ince belini, sarmadan ölmem o ince belini.
Gelini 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 al çek elini, sarmadan ölmem o ince belini, sarmadan ölmem o ince belini.
Ömer'i anlat.
Ömer'in nesini anlatayım sana kardeş? Ömer işte öyle herhangi biriydi. Ömer önemsizdi. Ömer cahildi. Ömer saftı. Ömer'i kullandılar, horladılar, itip kalktılar Ömer'i. Sonra
Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tülay arkadaşımla yayın yapıyoruz. Evet. Bir dakikamız kaldı. Çok şey yapmayın. Sahur olanlar sahur açsın. Sahur olanlar sahur açsın. Eğer buradan alırsam çırılçıplak koşacağım. Arkadaşlar gerçekten eğer buradan alırsam 61 gün borcum olsun gerçekten. Ulan help.
Arkadaşlar tamam anladım evet. Ya arkadaşlar bir dakika ya. Hala PK bitmemiş ya. Ay Allah kahretsin be. Tüh Allah kahretsin Özkan abi çok teşekkür. Tülay 9 tane TikTok live geldi saymadı biliyor musun?
Öyle mi?
Evet ya hadi görüşürüz hadi bay bay kendine iyi bak. Ha, saymadı Allah. Ulan Elp. Ulan Elp. Ulan Elp. Çok konuşasım yok Özkan Baba. PK yapasım da yok. Re-knife. Olmadı abi. Kıl payı kaybettik kıl payı. Ucu ucuna gitti PK gördünüz. Eğer aşağıya bir kişi bile bir daha yazarsa. Yetişmedi yetişmedi. Evet yetişmedi. Yetişmedi yazalım. Kahretsin. Oğlum gece gece atlet dibine girmeyeyim yanlışlıkla ya. Avezov'u bulamıyorum Avezov'u. Rok abi neredesin abi? Rok abi. Rok abi neredesin abi? Forloş oldum abi forloş. İçimden geçtiler abi. Help var ya bu help. Help var ya tecavüz etti bana ya. 500K, 550K, 600K bastı 600K. Tecavüz etti abi bana. Neredesin abi sen? Rok abi. Böyle bir şey olamaz abi. Mahvettiler beni ya yemin ediyorum. Vallahi billahi. İçimden geçti.
Hi Onur.
Allah kahretsin elimiz. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Riyama maşallah.
Merhaba.
So beautiful.
<laughs> Thank you.
<laughs> Gülerken bile beni yiyecek gibi gülüyorsun lan.
شكرا على المتابعة guys.
Kabul et, PK'yı mı yedin? Ne oldu?
Thank you for the
PK nerede? PK'yı mı yedin lan?
What?
PK nerede PK? He? PK'yı yedin sandım. <laughs>
Guys, بالله نفوز عليه لا يفوز.
Rima ne yapıyorsun? How are you today?
I'm fine. What about you? You fasting?
I'm fine. I am very bad.
رمضان كريم.
I am very bad.
You are Muslim, Onur?
Yes.
Are you fasting?
Yes.
Oh, cute.
Yes. Yes. I am Muslim now. Ramazan. Now Ramazan. I am oruç.
رمضان، أيوة رمضان.
I am oruç.
رمضان مبارك.
Ramazan mübarek. I am oruç now.
رمضان.
Zaten sana hep orucum ben. You 11 ay sana oruç. Rahat ol. 11 month sana problem yok.
ما تترجم حتى.
Sana bir şey olmaz. <laughs> Where do you live now? Where do you live?
شكرا على المتابعة guys.
Buna bamya dedirtebilirsiniz. Bir şey olmaz. Buna bamya yazın. Patlıcan yazmayın sakın.
Guys بالله شدوا نفوز على عنر.
Bakın buna gidin bamya yazın, bamya yazın. Mükreminle evli mevli yazın. İstediğiniz yazın buna. Tamam mı? İstediğiniz yazın. Sakın. Başka bir şey. Şuraya bak oğlum. Cennet Mahallesi pembenin anası gibi. Sakın bak. Başka hiçbir şey yazmasın kimse. Sakın. Rima. Are you married?
هلا.
Are you married?
No, no.
Evli değil misin? You have a boyfriend?
شو؟
You have a boyfriend?
No، استغفر الله، حرام رمضان.
Aynen öyle. Haram haram. I am married. I am married.
طب شو اعمل لك؟ مبروك. You have kids?
I am married. I am married.
You have kids?
Yes. Two kids.
Oh.
Yes, yes.
Oh.
<laughs>
Girl, boy.
Boy, two boy, two boy.
Wow.
Yes, yes.
عنده أولاد.
Arkadaşlar iki katı.
Guys افتحوا ال double، فضحتونا. لا.
Arkadaşlar iki katı. Roko abi. Evet, hızlıca PK'yı sonlandıralım. Buyurun.
Armağan Oruç.
Arkadaşlar iki katı. Roko!
Yavru kuşlar değil, avcı kurtlar çeker.
Abi unicorn'u yavaş at. Yiyecek. Unicorn'u yiyecek. <laughs> Abi iki katı.
Aslandan kurban olmaz.
Allah kahretsin. 5 jetonla tamamlayamadık iki katı. Burnum tıkandı karıyı görünce bak. Burnum tıkandı karıyı görünce. Allah kahretsin. 5 puanla tamamlayamadık Rok abi, teşekkür ederim. 5 puanla lan. 50 coins Kemal Çetin karşıya atıyorsun. Yazıklar olsun Kemal abi. O kadar da değil be. O kadar da değil.
Rima.
Yes.
I am not married lan. Not married. Joke, joke.
Why you're not married? Go كمل half your دين.
I am alone. Alone, alone.
Why alone? Go كمل half your دين.
I am alone çünkü I don't like girl. I don't like.
Girls don't like you.
Don't like. You like me? You like me?
No.
Sen kendi tipine bak lan. I don't like you.
اشتم اشتم، علموك في بلدك تشتم، اشتم.
Sen kendine bak. Snorlax.
Guys بالله شدوا فوزوني عليه.
Pokemon. Bana don't like diyorsun. Pokemon. Haftada 6 gün alışverişe çıkmam lazım senin için.
Guys بالله شدوا فوز عليه.
Allah'ın cezası. Yalnız kurt teşekkür ederim. Basın abi acımayın şuna ya. Basın acımayın ya.
Yavru kurtlar değil,
Yalnız kurt.
avcı kurtlar gezer.
Bekle ağzına sıçacağım bekle. Ne yapıyorsun lan? What are you doing now?
وهذا مطلوب في رمضان كيف؟
What are you doing now?
المفروض الشياطين محبوسة في رمضان.
He? What are you doing?
Why you are اشتم أنا؟ No, no good word.
Ne diyor anan mı?
Why?
I don't understand. English finish now.
<laughs>
Yeter be! Yeter lan! Karşı komşu gibi gülme. Memeleri sana. <laughs> Lan yeter, benim senin gibi kazan gibi karnım yok. Allah'ın cezası. Kazan gibi karnı var gülüyor 1,5 saat. Yoruldum lan. Yoruldum.
حرام عليكم.
Oh.
<laughs> شو حيحكم علي؟
Finish lan finish tamam okey lan finish. Finish smile lan. Gülmeye tövbe ettim lan.
Guys لا، أسد أسد ونسكر ملفه.
Gülmeye tövbe ettim.
أسد one lion one
Allah'ın belası karı ya.
one lion. حيفوز، الله يخرب بيتكم حيفوز.
Gol yazmayın lan. Ne golü bu?
خلوا التركي يفوز.
Kendi kaleme gol bu resmen. Böyle gol mü olur? Buna gol atılır mı?
آه دمعت، الله يسامح.
Kale kadar lan. Ulan kale kadar buna gol mü atılır? Şuraya bak. Buna şut atsan topu bulamazsın yakalasa. Rima tamam defol lan defol. Hadi see you later hadi see you later.
في رمضان؟ See you later alligator. Bye
See you later lan defol hadi. Çık git. Lan cezası.
bye.
Allah'ın cezası karı.
انت disaster.
Lan see you later lan.
See you later.
Tövbe yarabbim. Ya Rabbi ya Resulallah. Allah kahretsin ya.
Yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
Ne oldu? Masa 5 hesabı istemiyor ilk defa. Masa 5 nerede lan? <laughs> Tövbe estağfurullah. Allah'ım eşin de hayırlısını ver ya Rabbim ya. Gerçekten ya. Dur 24'te kim var lan? Ha benim şey mi var? Baldız var. Atamıyorum ki istek. Bu karıya istek atıyorum bak tekte. O karıya istek atamıyorum. Buna tekte giriyorum, ona atamıyorum istek. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Görüyorsunuz değil mi? TikTok sen gerçekten var ya, yazıklar olsun TikTok sana ya. Ona buna tekte sokuyorsun, ona giremiyorum. Farkında mısın? Şu kimmiş lan? Dur bir tane kız buldum. Kapatıyorum, 8 dakika kaldı. Hiç alışık değilim bir saatten fazlaya. Dur şu Tülin'e söyleyeyim de onu alsın bana. Alır mısın bana ya?
Kaçta?
24'te bir karı var. Senden güzel olmasın çok güzel. Bakayım kaç dur. 24 Beyzoş yazıyor. Onu bana alır mısın? Hızlı ol lütfen. Çok da diyaloğa geçme benimle. Evet. Bakıyoruz arkadaşlar şu an deniyoruz. 24'ü. Good feel. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun oğlum? Film mi açıyorsun?
Dur, nerede? Yok.
24 diyorum. Nerede olabilir?
Yok.
Nerede olabilir 24? 24'ün üstüne basacaksın. Beyzoş yazıyor.
Beyzoş yok işte.
Ulan 24'e git diyorum sana, 24'e.
Bir dakika ya.
Mef'in üstüne çıkmış Mef'in. Bilerek yapıyor şu an arkadaşlar. Zaman kazanıyor. Bütün sıralama.
Hayır ya.
Sen Ukrayna sıralamasında mısın oğlum?
Yok. Yok işte olmuyor. Almıyor ne yapayım?
Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin.
Aslandan kurban olmaz.
Evet arkadaşlar alamıyorum zaten o karıyı. Arkadaşlar alamıyorum, alamıyorum. Anladım kimden bahsettiğinizi. Alamıyorum, istek atamıyorum. Evet. Saat zaten 2'ye 5 var. Sıralama da bitti. Çok teşekkür ederim. Kapatabiliriz 5 dakika erken. Bir şey olmaz. Sahura gideceğiz. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Çok eğlenceli bir yayın oldu. Allah hepinizden razı olsun. Hediye atan herkese çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şu anda yayında olan Özkan abi, Real Life, Yalnız Kurt, Rock abi, King abi, şu an yayında olan hediye atan herkese çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Yarın gece 12'de kaldığımız yerden devam etmek üzere. <laughs> Beni konuşturmadınız gitmeyeyim diye Allah'ın cezaları. Yarın gece 12'de kaldığımız yerden devam etmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.